Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Öyle değil mi Enes?
Evet.
Arkadaşlar sizden gelen parkurları oynuyorum. Çok güzel, çok güzel parkurlar yapıyoruz. Lan direkt elmas sıra atlıyor. Bu arada bunları komut bloğuyla mı yaptınız? Çok merak ettim arkadaşlar.
Evet. Hepsi birleşik.
He, biz yapamayız. Bu arada Enes yatağı, Ahmet yatağı yapmışsınız. Size çok define burada crafting table yazmışsınız. Burada e, eşya kutusu yazmışsınız. Burada içinde içinde zırhlı ve kılıçlar var demişsiniz. He.
Ben yemek de alacağım.
Baba dur bir dakika. Oyunumuzun tam olarak dört tane uyumak için yatak var. Tamam. Burada aa, dur bir dakika, şimdi oyunu okuyacağım. Oyuna başladı. İyi eğlenceler. Hadi gel Enes. Parkur haritası. Lan. Şöyle kırdım. Neredesin?
Çıktım yukarı.
Ha? Lan Enes çıkmış yukarıya. Gel lan buraya. Enes bu parkur biliyorum sen diyeceksin kolay kolay mayalı. Lan ben salak gibi düştüm. Sen diyeceksin kolay kolay ama kolay değil gerçekten sana diyeyim. Zaten bunu tek bitirmeyeceğiz. Bitmeyen parkur yapanları oynamıyorum arkadaşlar. Bu arada bar barışçıl moddayız.
Hayır, ben de öldüm sonra. Ölmedim ben.
Hey barışçıl moddayız. Canın çok hızlı dolacak şimdi. Görüyor musun?
Sanki niye şey olmuyor?
Ne?
Hadi.
Şöyle. Hop.
Öldüm.
Ölmezsin ölmezsin. Arkadaşlar bu arada bazılarınız buraya e, ya A koymuş ip. Nasıl diyeyim? E, örümceklerin ipi. Onu koymuşsunuz ama arkadaşlar ben onu kılıçla böyle şey yaptım. Yırttım attım. Çünkü güzel değildi. Yapışıyorduk. iki saattir kalıyorduk. O yüzden videoyu çekemedik değil mi Enes?
Evet. Hemen lava düşüyorum. Şurada yapsaydı güzel olurdu.
Evet arkadaşlar. Hı. Hı. Şöyle arkadaşlar. Ben geldim bile. Ha gel. Enes ha gayret. Ha gayret. Gel yanıma. Lan az kalsın düşüyordum.
Allah ben de düşüyordum.
Orada düşülüyor. Ay.
Burada bir şey var mı? Ha, burada elmalı.
Aa, en sonunda düştüm.
Sonda düştün.
Evet.
Lan be. Ulan be. Burada oklar var.
Ben nasıl geleceğim?
Sen gelmeye çalış.
Aa, burada bir şey var. Aa.
Ha kardeşlerim burada İngilizce yazmışsınız.
Düştüm. Düştüm. Öldüm.
Burada spam point çekebilirsin yazıyor. Değil mi?
Hı hı. Yanlışlıkla şeyi açtım.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ne yapıyoruz?
Burayı açtım. Bir bak.
Dur bir dakika, ok sana geliyor mu bakayım.
Burayı açtım, düştüm.
Ha orası. Orası intihar etmenin yeri.
Beni de bekle.
Gel gel. Niye bekleyeyim ki?
Ha, en sonunda yine düştüm.
On bir nooblaşma.
Hadi hızlı gitmeye çalışıyorum ben.
Arkadaşlar asla düşmüyorum ben çünkü parkur pro. Bu arada arkadaşlar düşersem en baştan başlarım. Çünkü spam point var.
Yine düştüm.
Tamam tamam. Sen gelmeye çalış. Böyle böyle ısrar etme, gelebilir. Aa hile yapabiliyoruz. Lan artık burada. Ama sonra buraya geldiğinde. Buradan atla diyor. Enes sen buraya geldiğinde artık buradan gelebilirsin. Çünkü burada hile var ama sen daha buraya gelmedin. Ya tekli yapmasınız da.
Tekte bitirdim.
Lan dur dur. Tekte. İki saattir ölüyorsun, tekte bitirdim diyorsun.
En sonunda yine düştüm.
Ya sen nasıl düşmeyi beceriyorsun? Bak geriye git atla böyle hızlıca. Lan lan düşüyorum. Abi düşüyorum düşüyorum hala ölmüyor. Bir, bir buraya çıkar. İki saattir parkur yapıyoruz ama bir buraya çıkamıyoruz.
Evet ya. Ben de arkandayım ha.
Sen çok hızlı bitirdin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Enes parkur prosu olmaya çalışıyor. Ama olamıyor, Enes düştü.
Ya hızlı yapmaya çalışıyorum ben. Burada ne yazıyor?
Burada eğer sıkıldıysan intihar edebilirsin. Öyle bir şey yazıyor bilmiyorum.
Demek bunları yavaş yapmalıyım. Ama öbürünü çok hızlı bitirdim.
Lan! Yine de geçtik, yine de geçtik.
Evet. Bir orada.
Allah! Lan!
Bir zaten orada usul varmış. Uh, yarım canım kaldı.
Aa burada vagon var. Yok yok yok. Avuç. Arkadaşlar çok ilerledik tekte. Geliyorum.
Hı hı.
Lan ben yanıp geliyorum.
Burada ne yazıyor?
Bak burada şöyle bir şey yapacaksın. Direkt atlayacaksın. Burada düşebilirsin. Burada gıcık. Buraya geçene kadar gitmeliyiz. Burası çok zor arkadaşlar. Burayı biliyordum zaten.
Oo, yere düştüm.
Burayı ben biliyorum. Burayı biliyorum. Bilseniz arkadaşlar ben, ben burada olsaydım hop düş. Bir kere bizim mahallede kar yağıyordu arkadaşlar. Gittim gittim ee, sonra bir kaydım arkadaşlar, böyle buz vardı. Buz vardı. Kaydım arkadaşlar, böyle kafam yere vuruldu yere. Ama acımadı çünkü kar vardı. Ve katman kayısı.
Ben de bir kere öyle olmuştum. Benim ee, şey, kafam ee, şey oldu, yandı. Çünkü karlar çok soğuktur ondan.
Hmm. Sen diyorsun üşüdüm. Bak buraya gidebilirsin. Burada hile var. Ama ben buraya geçene kadar hileyi yapacağım.
Bana geçtim.
Geçtin.
Geldim katman kayasına.
Sonunda. Burada bak şöyle bir şey yapıyorsun. Yanlış oldu. Burada zorlanabilirsin dostum. Şimdi sandığı açalım ve kılıçlar, oklar. Kılıcımı alıyorum. Ben en sevdiğim demir. Orada vagona da ihtiyacım var. Vagonu da buraya koyuyorum.
Hmm, en sonunda yine düştüm.
Ya sen nasıl bir noobsun? En sonunda düşen.
O suya atladım.
Oraya nasıl gittin?
Hile varmış burada. Bu buraya dikkat edin. Ne oldu?
Ben ne? Ben gidiyorum. Sonuçta oraya geçtik arkadaşlar. Bu gece olduğunda galiba açılıyor.
Aa, aa ben öldüm.
Sen geberiyorsun.
Ben nasıl buradan geçeceğim?
Bak burada ben zorlanmıştım.
Allah Allah, ben çıktım.
Oh! Arkadaşlar gördünüz mü nasıl çıktık? Mal gibi çıktık.
Aa, yine düştüm.
Baba şimdi burada zorlanabilirsin. Ben çok zorlanıyorum ve düştüm. Hayır evet. Evet evet evet. Enes. Gel gel seni söndüreyim.
Aha ben yine döndüm.
Yine seni söndüreceğim.
Nasıl? Neden?
Ne? Gel buraya.
Enes geberiyorsun değil mi? Enes sen niye diamond almadın? Gel oğlum şaka yaptım, şaka şaka. Geber lan, şaka yapıyoruz.
Sen de dur dur.
Arkadaşlar ölmüyor, kalbine bakıyorum adamın. Daha yarıya düşmüş.
Demek burada yavaş yavaş.
Bu arada arkadaşlar diamond kılıç yedi vuruyor. Da, da demir kılıç altı vuruyor.
Aa yine düştüm. Bu sefer başaracağım.
Burada ben çok zor. Lan! Atladık ya. Abi hile var ya bu işte.
Bir sönsene.
Düşüyorum ve düştüm.
Sen bak senin yüzünden düştüm ben de.
Arkadaşlar gün batmaya başladı.
Yatak bulmalıyız. Keşke yatağı getirseydi buraya.
Gel gel Enes.
Havada geçtim.
Heh. Hayır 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 ya. Arkadaşlar ben burayı bitirip hemen geliyorum.
Yeni bir şey buldum ben buldum.
Evet arkadaşlar. Ee, biz buradaydık ya, sonunda geçtik. Arkadaşlar ben burada iki kere düştüm. Sonra Enes geldi. Dedim Enes buradan atlayamasın. Ben atlayamam. Sen ne atlayacaksın? Enes dedi geçerim. Dedim geçer. Geçemezsen dedi e, videodan giderim dedim, tamam mı? Enes dedi evet. Enes ikisinden de atladı değil mi Enes?
Evet.
Şimdi evet arkadaşlar burada yanacağız tabii ki de.
Buradan geçeceğiz değil mi?
Aa!
Önümüzü göremiyoruz böyle.
Ah! Zor tabii ki de. Hayır. Düştüm. Şuraya ilk önce şuraya atlayalım. Ben buraya atlayamam. Ben buraya atlayamam. Şuradan bir atlayalım, tamam mı?
Aha, valla ben de atladım.
Şunları Allah'ın önümden çekil. Şunları söndüremez miyiz?
Söndürelim.
Söndüremeyiz. Bunlar lan yemin et.
Hayır söndürdüm. Yemin. Bak böyle bastır. Bak böyle yapacaksın. Bak.
Ben de öyle yapıyorum. Neredeyim ben? Enes lavın üstünde miyim? Hı? Olmuyor.
Böyle bak. Benimkinde oluyor.
İlginç. Arkadaşlar Enes buraya kadar söndürdü. Ah!
Lan ol. Sönmüyor ya. Gıcık oldum.
Ha ben ben bir şey buldum. Bak bana. Uy, olmadı. Bak bak. Ha vallahi bir şey buldum.
Buldun mu?
Bak bak.
Enes'i izleyelim arkadaşlar.
Bak.
Oradan atlanmıyor evet.
Bak.
Oha. Çok mantıklı. Arkadaşlar ortadan ortadan gidiyor.
Ama gidemiyorum.
İlk kez buraya geçeceğim ha. Diğerinde arkadaşlar denemiştim, oynamıştım Enes. Enes yanımda değil değil mi? Enes yanımda değil de böyle kendime oynuyordum. Bir baktım. Buraya gel kadar gelemedim.
Ya öldürür.
Sen nasıl söndürüyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Ben ikide bir ölüyorum.
Gel gel. Söndürüyorsun, ölüyorsun.
Oo, o gör, görseydin ne yaptım?
Oha, final start dedi.
Nasıl?
Yani final bölüm.
Görseydin ne yaptım? Ha yine yaptım. İki balonun içinden atladım.
Şuraları zaten ben biliyorum.
Ya ben atladım.
Buradan düşmüyorum. Bakın arkadaşlar. Oo, böyle yaptığınızda düşmüyorsunuz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Değil mi Enes?
Evet. Final şeyinde ben öldüm.
Lan geldim. Geberin. Hayır. Bunları keşke söndürebilecek biri olsa ya.
Aa yine öldüm. Dur ben ineceğim aşağı öyle geleceğim.
Yo, hile yapma.
Neye?
Hile olmaz. Final starttayız. Hayır. Final startta öldük arkadaşlar. Enes bir gelsene, beni takip et. Şöyle arkamda kal. Ne yapıyorsun? Enes bastın sen. Enes ne olur parkur prosu olmaya çalış. Arkadaşlar yalnız finali çok zor yapmışsınız.
Bu sefer geçeceğim. Ben...
Enes yalnız hani şeyimde, tabletimde her yer senin yerin oldu.
Enes ölme Enes.
Tamam tamam. Bir de olmadı.
Enes iki saattir yalanla mı yapıyor? O zaman şimdi Enes bize gücünü gösterecek, öyle değil mi Enes?
Evet.
Çok iyi gösteriyorsun Enes. Çok iyi gösteriyorsun. Ben <laughs> geberdim direkt.
Bir iki dakika düzgün yapalım değil mi?
Evet.
Yok geri geri gidiyorum ölüyorum.
Ben parkur prosu.
Hadi ben geçeceğim ben. Yok. Diyorum geçeceğim ölüyorum.
Lan ya biliyordum düşeceğimi arkadaşlar. Gerçekten biliyordum. Evet arkadaşlar, buraya geçip hemen geliyoruz. Oy.
Oh çok zordu.
Arkadaşlar Enes'e yap. Enes var arkadaşlar.
İki saattir.
Videoda durdurduğumda iki saat sonra Enes geldi. iki saat bakın arkadaşlar, iki saat. Şu anda iyi ki video durdurmuşuz ya. Yani Enes tek değil, ben de.
Ha elmas.
Ne dur, alma alma. Alma alma.
Ben aldım.
Yuh. Bu ne?
Oh.
Oo.
Oh sınırsız yağ.
Yuh. Arkadaşlar lan sınırsız yayı alma.
Bir tane sınırsız yağ senin, bir tane benim olsun.
Nerede?
Bak bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane de burada.
Hmm, alma alma alma. Zaten arkadaşlar şimdi kendimize elmas set yapacağız. Ay çok mutluyum. Ben şeyden yapacağım, demirden.
Ben almaz.
Çubuk lazım bana. Arkadaşlar bir bakıyorum. Durun bir kılıcın. Sayıyorum.
Sonra savaşalım mı?
Yok ya, o kadar arkadaşlar geldik buraya kadar. Burada yanlış yaptık.
Ben yaptım sanki.
Şimdi kendime il demir. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi lan vurma Enes.
Bir o savaşını gelecek misin?
Şimdi geliyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Lan ya Enes yapma.
Tamam tamam tamam. Al hayat.
Hmm. Evet arkadaşlar, neyse bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Ben ben.
Bay bay.